Hiç söylenmemiş sözler söylemeli. El değmemiş duru sözler sevdiğim için. Sevdiğim. Şehir giysilerini kıskanır ve bu yüzden bürünür gece. Güneş gözlerinden beslenir ve saçlarını kollar görmek için. Sensizken şehrin boş meydanlarında yürüdüm. Kalın puntularla Bir laflar iktim. Öfkemi saldım iri dişli postallar üzerine. Sevdiğim Vera Hangi çocuğu okşadın Ellerinde gülden kokular Dilinde aşk nameleri Söylesene Vera Hangi çocuğun adını andın Sahi Vera En son ne zaman görmüştük senayı Hatırlasana deli kız sana emanet etmiştik o bombaları. Sevdiğim, bak umut kan pıhtısı rengine döndü. Sen Vera, Filistin'den geçerken sakın eteklerini toplama. Biraz kan bulaşmış şekilde çık karşıma. Ve sakın unutma, o ilk çocuğumuzdur. Asırlardır dillerde olan Leyla'dır. Meryem'in suskunluğunda can bulan gözleri vardı Züleyha'nın. Dağa düşmeden kirli kelimeler diyarına Bilir misin Vera Bu kaçıncı çocuk Bu kaçıncı kertik ile atılan Artık eskisi gibi değil Daha da sancılı Artık daha da sancılı Asırlardan uzat ellerini Vera Ellerini bulur ellerin bir boğazını kışatmasından Dağları görüyor musun Vera Her bir dağa bir çocuğumuzun adını koymuşlar Murat'ım, Metin'im, Berat'ım. Hani omuz omuza vermiştik ya bir namaz kıyamında. Hani beraber açmıştık orucumuzu. Kimi Marmara'da, kimi Yıldız'da. Koş Vera koş, ülkemin sürgün yerlerine koş. Ağlama deli kız, ben ağlarım. Seni böyle görmemeli her okul kapısında Türkümüzü söyleyen kızlarımız ve annelere de söyle sakın ağlamasınlar ve onlara sakın ölüler demesinler. Söylesene Vera çocuklara sıkılan hangi kurşun kahpece değildir? Öfkemiz taş doğursun Vera taş doğursun yüreklerimizi söksün yerinden. Bak her tarafta elleri sapanlı ebabiller Ebre'nin tanklarına kan kusturur. Şimdi Firavun'u boğan Denizi ağlama duvarının önünde görüyorum. Ki asa değil Musa'nın elindeki, çağın sökülmüş kalbidir. Bir Şubat gecesi kaybettik esrarımızı vera. Kendimizi odalarımızda bulduk, postallı korkularımızla. Söylesene sevdiğim hangi rengini kağıdılar gökyüzünden? Bak, zulüm çinse dini açtı. Ah sevdiğim, içimizdeki Musalardan ne haber vardır? İbrahimlerden, Yusuflardan. Yoksa Musa'yı Kızıl Deniz'de yalnız mı bıraktık? Kendi ellerimizle mi verdik İbrahim'in emruklara? Şimdi hangi kuyudan gelmede Yusuf'un sesi? Unutma Veram, Filistin'de doğan her çocuk ilkin annelerinin göğsüne sonra yerdeki taşlara uzanırlar. Neredesin ey İsmail'in boğazındaki merhamet? Üzerimizdeki bu acıyı kaldır. Ya ebabilleri gönder, ya bizi de oraya aldır. Her taraftan bana yönelik seni arayan sesin. Vera benim, Vera benim.